Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda üç D yayınlarının yeni çıkarttığı paragraf soru bankasını inceleyeceğiz. Topluluk kısmında paylaşmıştım hangi kitabı istersiniz diye. En çok beğeni alan kitap bu kitaptı ve bundan başladım arkadaşlar. Diğer kitaplarda gelecek önümüzdeki günlerde. Şimdi kitabı internetten satın alacak olan için boyutlarına bakacak olursak A dörtten birazcık geniş ve birazcık kısa bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitabın içerisinde toplamda iki yüz doksan altı adet sayfa var ve kitabın içerisinde toplamda sekiz yüz yetmiş sekiz adet soru ve doksan sekiz adet de test var arkadaşlar. Yine detaylı soru sayılarını öğrenmek isteyenler, planlı programda çalışmak isteyenler açıklama kısmına yerleştirdiğim P D F'i inceleyebilirler. Şimdi kaynağın bedeni ne hocam? Arkadaşlar kaynağın bedeni large. Yani içindeki soruların bazıları uzun ve ağır ama çeldiricili temel seviye. Bazı soruları kısa ama ağır ve çeldiricileri kuvvetli. Bazı soruları da uzun ve çeldiricileri kuvvetli ama metinleri sade. Yani ağırlıklı olarak large bedendeki soru mantığını karşılıyor arkadaşlar. Tabii içerisinde X large sorularda var ki o bölümlere geleceğim. yedi, sekiz ve dokuzuncu bölümleri görmeniz gerekiyor. Bedenlerin özelliklerini daha detaylı öğrenmek isterseniz arkadaşlar paragraf kaynak ve bilgi bedeninin videosuna da göz atabilirsiniz. Şimdi peki hocam bu kaynak kimler için uygun? Arkadaşlar her seviye için ayrı ayrı şartları söyleyerek söyleyeceğim. Kaynak bilgi bedeni medium veya large X large olanlar için uygun bir kaynak. Large ve X large bedendekiler konforlu kullanabilir ama medium bedende olanlar birazcık zorlanabilir. Hatta şöyle de söyleyebilirim. Hani konu kısmı da olduğu için soru tipi ve kısa konu anlatımıyla konuyu öğrenip kendini zorlayarak başlamak isteyen small öğrenciler de bu kitabı kullanabilir. Tamam arkadaşlar. Kaynağın sisteminden ve sorularından bahsedeceğim birazcık. Şimdi kaynak altısı konu anlatımlı, dokuz konu başlığından, bir ve bir deneme bölümünden, bir de en sonunda sözlük bölümü olmak üzere toplamda on bir tane bölümden oluşuyor. İlk bölümde paragrafla ilgili temel bilgiler verilmiş arkadaşlar. Burada işte kitabın metinlerinin nereden alındığı, paragraf sorularını nasıl çözeceğinizle ilgili taktikleri, işte temel bilgileri ki burada da on yedi tane taktik var, verip buraya soru koymamışlar arkadaşlar ve ikinci bölüme geçmişler. Bu bölümle beraber ilk altı bölüm konsepti şöyle. Şimdi ilk başta hatırlatıcı notlar denilen bir konu anlatım kısmı var arkadaşlar. Sol sayfada özet şeklinde başlık açıklanıp altta konunun özellikleri ve konuyla ilgili bazı soru kökleri verilmiş. Hani burada özet diyorum ama tabii istisnaları var. Mesela yüz otuz ikinci sayfada altıncı bölümde göreceksiniz şimdi siz de. Kısa bir anlatım değil, bayağı uzun uzun anlatım ilkelerini, anlatım tekniklerini, anlatımın biçimlerini, düşünceyi geliştirme metotlarını uzun uzun burada anlatmışlar arkadaşlar. Ve sonra da test bölümüne geçmişler. Neyse sol sayfadan sonra diğer sayfalarda çıkmış sorular baz alınarak bu soru tiplerinin nasıl çözülüp nasıl çözülmeyeceği bilgisini verip size bir soru yöneltmiş. Burada olduğu gibi. Tabi burada örnekleri de vermiş. Konuyla ilgili örnekleri de vermiş. Kimi bölümlerde şu çıkmış soruyla ilgili birkaç sayfa da var arkadaşlar. Sadece hani sağ sayfada tek bir sayfalık bir anlatım yok. Her soru tipiyle ilgili bu konseptte sayfalar oluşturulup testlere geçilmiş. Yani ilk altı bölümde genelde orta uzunlukta metinler var. Yer yer uzun ve kısa metinlerle karşılaşacaksınız arkadaşlar bu bölümlerde. İşte bu altı bölümden sonra kaynağın ayırt edici özellikleri ortaya çıkıyor. Nedir bu? yedinci bölüm arkadaşlar. Şöyle ilerleyeyim soruları size de göstererek. Mesela şurada gördünüz mü arkadaşlar? Paragrafta yapı ile ilgili alt başlıklar var. Her alt başlıkla ilgili şu konsepte Soruları yerleştirmişler, anlatmışlar. Sonra yine testlere geçmişler. Şu şekilde gösterelim. altıncı bölüm bittikten sonra paragrafta güncel yaşam dedikleri bölüme geçiş yapıyoruz arkadaşlar. O da şöyle mavili gösterdikleri testler. Şimdi bu bölümün içerisinde metinleri güncel yaşamla alakalı sorular var. Yani edebi metinler dışında metinli sorularla oluşturmuş bir bölüm ve bu bölümde toplamda on tane test, yetmiş sekiz adet de soru var arkadaşlar. yedinci bölümden sonraki sekizinci bölümde metin incelemesi dedikleri bir bölümle karşılaşacaksınız. Bu bölümde gerçekten ilginç bir bölüm olmuş. Yani iki metinle sorular yerleştirilmiş ve bu mesela dört soruyu bu iki metinle çözmenizi istiyor sizden. Bu tipte sorular var içerisinde. Yine tek sütunluk, uzun üç öncüllü sorular var içerisinde. Farklı boşluk doldurma soruları var arkadaşlar. Yani çoklu soruların, şurada gösterdiğim gibi çoklu soruların çoklu metinleri olanları var. Mesela şurada olduğu gibi üç tane parça vermiş. Çoklu soru bu şekilde kurgulanmış bir soru tipleri var. Yani bu bölümde artık zorlandığını hissedeceksiniz. Özellikle hani large'lar ve X large'lar da burada zorlanacaktır diye düşünüyorum. Medium'lar zaten önceki bölümlerde de zorlanabilir. Tabii bu bölümde de şu sekizinci bölümde de kırk bir adet soru var arkadaşlar. Daha sonra dokuzuncu bölüm geliyor ki burada da yine çok farklı, çoğunlukla Ö S Y M tarafından denenmemiş soru tipleriyle karşılaşacaksınız. iki sayfalık sorular bile var diyebilirim arkadaşlar burada. Hatta biraz sonra göstereceğim. Ve bu bölüm e, kaynağın zirvesi diyebilirim arkadaşlar. Bu bölümde de kırk adet soru var ve şurada da dediğim o iki sayfalık soru da burada arkadaşlar. Tamam mı? Bu bölümde bu şekilde. Şimdi bu bölüm bittikten sonra onuncu bölüme geçiyoruz ki onuncu bölümde de denemeler başlıyor arkadaşlar. onuncu bölümde yirmi soruluk on tane deneme koymuşlar ki bu denemeleri nasıl verimli kullanacağınızı bir sonraki bölümde vereceğim arkadaşlar. Bu bölüm bittikten sonra şöyle bu bölümün denemeleri de göstereyim size. on tane deneme var burada. İçerisinde farklı farklı soru tipleri, farklı uzunlukta soru tipleri yine var içerisinde arkadaşlar. Ağır sorular da var, kısa medium sorular da var. Şu şekilde bu bölüm bitiyor arkadaşlar. Bu bölüm bittikten sonra da on birinci bölümde de sözlük vermiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bu sözlükte de toplamda iki yüz yetmiş üç adet sözcük var arkadaşlar. Ve bu bölümden sonra da cevap anahtarına geçiyor zaten. Yani kitabın sistemi ve soruları bu şekilde. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir? Arkadaşlar bilgi bedeni small olanlar yani mutlaka konuyu tam oturtup ilk altı bölümü çözdükten sonra yedi, sekiz ve dokuzuncu bölümleri günde beş soru olacak şekilde yavaş yavaş bitirsin. Hatta ya birkaç haftayı da yayabilir ve araya başka kaynaklar da alsın derim arkadaşlar. Hani bilgi bedeni medium ve üzeri olanlar e, konu eksiği yoksa her bölümden iki soru şeklinde ilerleyip haftada iki gün sadece denemelerini çözerek ilerlerse her gün her konudan soru çözerek kırk kırk beş günde bitirebilir. Yani yirmi gün kuralımız her kaynakta olduğu gibi devam ediyor arkadaşlar. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız arkadaşlar sizin de tahmin edeceğiniz gibi kaynağın en ayırt edici özelliği yedinci, sekizinci ve dokuzuncu bölümler diyebilirim arkadaşlar. Peki hocam bu kitabın çözümleri nasıl, nerede? Arkadaşlar çözümlere üç farklı yoldan ulaşabiliyorsunuz. İlki kitabın üzerinde yazdığı gibi çözüm bende uygulamasından uygulama testlerin içinde yer alan kare kodu okutarak, şuradaki kare kodu okutarak çalışıyor. Yani sadece kare kodla çalıştığı için altında bir kod yok. Sizin uygulamadan izleme şansınız olmayacak. Sadece şurada yandaki görselde gördüğünüz gibi anca görebilirsiniz ama uygulama hızlı çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kare kodları da hızlı bir şekilde okuyor. Ama çözümleri inceleyeceğiniz yerler var tabii. İkinci yol üç D yayınların web sitesinde bütün soruların çözümleri yine burada da var arkadaşlar. E, ayrıca bu kaynaklar e, YouTube kaynaklı yüklenmiş. Yani üçüncü yolda e, YouTube'daki kanallarında çözümlere ulaşabilirsiniz. Yani detaylı incelemek isteyen olursa buralardan çözümlerin nasıl olduğunu, hocanın nasıl anlattığına vesaire en ince detayına kadar oradan ulaşıp kendinize bakabilirsiniz arkadaşlar ki ben size tavsiye ediyorum çözümleri mutlaka inceleyin diye. Peki hocam bu kitabın fiyatı ne? Arkadaşlar elli iki liralık bir etiket fiyatı var. E, İnternette otuz altı liraya, otuz altı lira, otuz sekiz lira o civarlarda bulabilirsiniz. Kargo hariç tabii. Kitapla ilgili kullananlar varsa fikirlerini, düşüncelerini yorumlar kısmına yazabilir. Umarım seviyesine uygun olan öğrenci için faydalı bir inceleme olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.